Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere diğer bölüm temel atmıştım. Ben evi yaptım. Aga yanlışlıkla yarım saatlik videom çöp oldu. Şu kardeşimi kardeşimizi evcilleştirdim. Birkaç mod yükledim. Modda değişiklik yaptım. Diğer video çöp oldu abi. Maalesef oraları göremedik abi. Daha doğrusu göremeyeceksiniz. Şunları falan yapmıştım ben o. Ben videoya girdim zannettim ama videoya girmemiş aga. Problem büyük be. Başımıza gelmeyen kalmadı aga. Rex var şurada. Rex'in saldırısına uğradık. Yalnız o videoyu çöp oldu abi, çöp. Her neyse arkadaşlar. En azından devam edelim. Şuradan bana mermi yap abi. Yani nasıl bir hata yaptım anlamadım ben. E, videoyu kaydediyor zannediyordum ama videoya girmemişim abi. Bir yarım saatimiz çöp oldu anlayacağınız. Bir otuz tane yeter abi şimdilik bize. Ben modları videonun altına yazdım. Ee, hangi modlar olduğunu. Soran arkadaşlar oluyor. Oradan bakabilirsiniz abi. Modlar bayağı güzel. Bir üç dört mod ekledim. Abi şu Rex'e bir bize göstermem lazım aga. Yalnız tam fena yani. Neredeydi abi? Şuralarda bir yerdeydi en son bu. Yalnız hayvan yok piyasada. Ben anlamadım. Moddan mı kaynaklı acaba? Çok değişik hayvanlar var abi. Aga Rex'in kafasını gördüm sanki. Abi bin level Rex mi olur be? Nereye gitti o abi? En son şuralarda verdiydi o. Yalnız beni duman etti ya. Öyle böyle değil. Bu ne abi? Sen ne ayaksın lan? Aga Rex nereye gitti?
Aga. Çok fena, çok fena abi. Gördüğünüz gibi kaydetmediğim videoda fena beni baydı abi bu. Apex. Yalnız bunu diğer bölüm buna bir roketle gireceğim abi. Bu Rex isteyen arkadaşlara ona bir aga sıkacağım da şimdi bu beni öldürür be. Bana şimdi bana bir tane kuş lazım abi. Kuşumu da öldürdü demin. Fena abi ya. Aga vuramadım. Seni lan denk gelsene. Kuşundan nereye gidiyor aga? Şaka mısın lan sen? Kerata. Bu ne abi? Bunun leveli de iyiymiş aslında. Et var mı aga? Al koçum, al koçum. Sana et. Tepe tepe ye. Aga ben bir su içeyim şuradan. Yalnız bayağı bir mod yükledim arkadaşlar. Bir üç dört mod yükledim. Bayağı değiştirdim. Biraz kasma oluyor ama bu sezon idare ederiz abi. Aga küçük enişte orada duruyor, küçük enişte. Ne bileyim siz abi. Şöyle biraz gezelim abi biz. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Butos. yüz otuz dört K tarpor mu olur aga? Dalga mı geçiyorsunuz lan? Şunun etini alacağım abi. Bize bayağı deri lazım abi. Bayağı deri. Bayağı bir farmlamamız lazım. Yalnız şu roketi yapsak bu bölüm güzel olur aslında. Diğer bölüm Rex'e gireriz abi.
Bayıltacağım aga onu. Onun kaşarı yok. Haydi be oğlum. Nereye gitti o aga? Sakın kaçma bir yerlere. Mhm, buradasın deli o. Abi şuna baksana ya. bin sekiz level abi. Aga buna bunu bununla hayatta bayıltamak. Buna top tüfekle gireceksin aga. Harbi diyorum top tüfekle gireceksin. <laughs> Anca bayıltır aga bunu. Elini yapabiliyoruz mu abi? Güzel abi güzel. En azından elini yap. Hadi lan sen de uyan artık. Uyan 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 uyan. Uyan koçum aç gözünü. Aga şöyle dişlerim olmadı be. Şunun dişlere bak. Sempatik duydum sana koçum. Hadi be oğlum. Hadi be koçum. Hadi be aslanım. Tamam lan şımarma. Niye şımarıyorsun oğlum? Kendine gel. Gönder bakayım şu eti bana. Sen şundan ye aga. Et kıtlığı çekiyor zaten. Piyasada et yok et. Yalnız Rex kardeş. Seninle görüşeceğiz. Sen şimdi böyle gez. Ha, havada da vursana oğlum bana. Havada da vursana lan. Artist. E, yukarıdaki ne aga? Lan ne ayı mı? Ayı mısınız lan siz? Neketarian. Hop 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 hop. elli k tartı var aga.
Ey yavrum ey. Bir kanlu. Hem de Apex abi. Bunu bayıltabilir miyiz diyeceğim ama denemeyeceğim aga, denemeyeceğim. Uuu, fena bir kasma girdi abi. Burada değişik bir şeyler var. Aga şunu deneyeceğim be. Yalnız koza yok üstümüzde ama buradan buka sokarsak ben onun içinden geçerim öyle. Hı. Kapatalım. Ne oldu Kanlo kardeş? Umarım... Lan! Oğlum lan. Manyak mısın lan? Oğlum dur ya. Lan. Vallahi billahi kuş öldürecek aga bizi. Ya oğlum. Vallahi döverim bak seni. Ulan bir tane de denk gel lan. Tamam abi. Ne istiyor? Bayılttık ama. Oo. Kibble istiyor abi. Var mı üzerimizde? İki tane varmış abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen onu alalım abi. Sen şurada ayla kal abi. Al şunu koçum. Ben bir koz alıp geleyim abi. Şimdi bunu buradan getirirsek getirsek olur aslında. Ateş etme lan. Aga bildiğin kurşun sıkıyor lan bu. Nerede lan o? Lan! Hayır. Benim kuşa da sıktım. Benim kuşa kim vuruyor lan? Aga biri benim kuşa mı sıktı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey anlamadım ben. Doldur abi. Doldur canını. Hadi abi neye uyanmıyorsun? <coughs> Hadi be Kanlo kardeş.
Kaç git lan. Sakın bu hayvana zarar vermeyelim. Ben gideyim koza alayım abi. Ben koza alayım yoksa bu hız abi. Hız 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 hız. Sen buna hız ver. Aga. Bizim Rex aşağılarda dolanıyor. Seninle görüşeceğim oğlum ben. Seni böyle kümese kapatacağım. Kümese. Ondan sonra vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı abi. Biraz şuna level kasalım da biraz hız alalım abi. Bu ne böyle? Püftük püftük gidiyor. Haydi abi haydi. Bizim kozalar neredeydi? Bizim hayvanı yemeden kozayı alalım abi. Ver abi bana şu kozayı sen. Ha, altına girmeden algılamıyor arkadaş bu da. Hadi koçum, hadi koçum. Bizim kanloyu yemeden yetişelim. Nereye kaçıyorsun lan? Ben bunu bayıltmıştım. Şunu öldüreyim abi. En azından X kes. Abi can gitmiyor be. Haydi oğlum, haydi oğlum. Bizim kanlo kalktı mı acaba? Haydi oğlum, haydi. Bizim kanloyu nerede bıraktık abi? Bizim kanlo burada abi. Aynen. Hala yatıyor bu. Aga bu niye uyanmadı? Apex. Apex dedim mi abi? Ben ne verdim abi? Apex vermedim buna. Aa yanlış abi. Bizde Apex yok. Bunun Kivil'ı yapabilir miyiz acaba?
Ne istiyordu abi? Bir daha bakayım şuna. Apex. Umarım yapabiliriz. Yalnız bu var ya, benim bu tarafa gelirse evi parçalar abi. Evin içinden böyle bildiğin dümdüz geçer aga. Bildiğin köprü möprü yok direkt. Light stop yapar içine girer yemin ediyorum. Neydi abi? Apex. Kop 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 kop. Aga kurumuş pişmiş et istiyor. Elementi E G G. G G abi G G. Harbi diyorum G G. Kurutulmuş et. Dolap yok ki aga. Kurutulmuş etimiz olsun be. O zaman bizim acilen bir dolap yapmamız lazım abi. Ne istiyor abi? Odun taş değil. Her şeyi istiyor aga. Her şeyi istiyor. Bildiğin her şeyi istiyor. Sıkıntı büyük. Lan odun taşta mı yok? Nerede bizim bu odun? Taş, deri, lif. Ver abi ver. Ver bize dolap lazım. Eksik abi saman. Güzel. Saman. Samanımız var mı samanımız? Yap aga yap. Yap yoksa biteceğiz biz. Ne istiyordu abi? Kıvılcım. Kıvılcım tozu ve kurutulmuş et yapmak için. Petrol istiyor muydu ya? Neyse abi biz petrol de atalım biz buna en güzeli. Al koçum. Duman çıkıyor mu duman? Tamam aga. Bu iş tamam. Bizim bir bazuka yapmamız lazım aga. Bir roket yapalım da. Şu Apex'in şeyinden öğrenebiliyoruz mu abi? Roket var mı onunla?